Sıddık Naci Eren Divanı'ndan Seçme Şiirler. Rabbini arzularsın. Gel ey miskin biçare, dolaşma sen avare. İslam'ı yaşamadan müminlik arzularsın. Bir kez tövbe etmedin cümle günahlarına, uydun nefs-i emmareye, Rabbini arzularsın. Haram helal bilmezsin, ele geleni yersin. Seyri sülûk etmeden rehberlik arzularsın. Hakikatten bahseder, şeriata uymazsın. Tekerleme söz ile velilik arzularsın. Bindin benlik atına, at yürüttün her yana. Günahlardan dönmeden Resulü arzularsın. Yüce Mevla bilinmez marifete ermeden, sen nefsini bilmeden Rabbini arzularsın. Karıncalar gibi sen ufak ufak yürürsün. Meleklerden ileri seyranı arzularsın. Bu ne gaflet acaba? Ta uyursun sabaha, Hakka kulluk etmeden cenneti arzularsın. Sıddık bırak zanları, geç ak ile karadan. Sen Resul'e varmadan Mevla'yı arzularsın.